Ben doğrusunu yaptım.
Anlıyorum ben neden yaptığını ama seni tanıdığım için anlıyorum. Müfettiş anlar mı bilmiyorum.
Ne kadar uzaklaştırma?
Süresiz. Savcı böyle istemiş. Ama öyle olmaz. Yani bütün memur arkadaşlar lehinde konuşacak zaten.
Süresiz.
Burcu, kendine gel. Şimdi kimliğinle silahını vereceksin. Sonra en yakın zamanda ben de onları sana geri vereceğim. Anlaştık mı?
Süresiz. Yani
Bunca senedir tek bir izne bile çıkmadın. Ona say. Tamam mı? Git, dinlen, gel.
bana bunu o herif yaptı.
Kimse kim? Onun gücü sana yetmeyecek. Söz veriyorum.
Dosyalarım ne olacak?
Gel. Ertan komisere devredeceksin. Anlatırsın içeriklerini. Hepsi incelenecek. Döndüğünde aynen teslim ederim sana. Tamam mı?
Söyle.
Burcu görevden uzaklaştırıldı. Bütün dosyalara del konuldu.
Sabahki dosyayı işleme koymuşlar mı?
Yok. Şimdi yok ediyorum her şeyi.
İyi güzel.
Burcu. Burcu ne oldu? Burcu nereye?
Hiç halim yok şu an, bırak.
Ne oldu diyorum sana?
Görevden alındım, tamam mı? Oldu mu?
O savcı mı? Elimizdeki şey yüzünden mi oldu?
Başka kim olacaktı?
Ne gerekçeyle?
Yapabileceğim bir şey yok senin.
Ne bahane bulmuş, ne iftira atıyor yine?
İftira değil, açığını bulmuş işte.
Neymiş o işte, neymiş? Ben de onu soruyorum. Amirine sorsam daha iyi galiba.
Daha da rezil etme beni kimseye. Ben yaptım, cezasını da ben çekerim.
Ne olur artık beni kendinden uzak tutma. Bırak yanında olayım.
Hiçbir şey yapmayacaksın. Karışmayacaksın sen.
Öyle bir şey yok. Adaletsizlik bu. Ben adaletsizliğe gelemem. Ne kadar uzaklaştırma verdiler sana?
Süresiz. Dosyalara falan da bir şekilde el koyar o savcı. Hepsini kendi ellerimle yaksam daha iyiydi.
Tamam tamam sakin ol. Bırak, dünyanın sonu değil, tamam.
Benim dünyamın sonu. Ne kadar tanıyorsun ki sen beni? Ne biliyorsun sen benim hakkımda?
Bilmeye çalışıyorum işte, görmüyor musun? Bunca zamandır bilmeye çalışıyorum.
Peki, anlatayım. İşim her şeyim benim. Evim, ailem. Ben yıllardır burası için yaşıyorum. Şimdi biri geliyor, bir adam sırf ayağına dolanıyorum diye beni bir tekmede atabiliyor dışarı. Ben ne yapabiliyorum? Allah kahretsin ki hiçbir şey yapamıyorum.
İzin ver yapalım.
Yapalım, yapalım. Biz diye bir şey yok. Olmayacak da. Ben bunca yıl kimseye muhtaç olmadım. Bundan sonra da olmam.
Senin kafan işinden başka hiçbir şeye basmıyor. Sen salaksın.
Sensin salak. Anlamıyorsun. Beni korumanı istemiyorum. Benim için bir şey yapmanı istemiyorum. Bana acımanı falan istemiyorum.
Ben sana acımıyorum. Ben seni korumaya da çalışmıyorum. Ben seni seviyorum. Ben seni seviyorum.
Sevme! Sevme beni. Benim kimseye verecek bir şeyim yok. Ne geçmişim, ne bugünüm. Burası yoksa ben de yokum. Benim bir yarınım da yok.
Yeter! Yeter! Ben bu hayatta oldukça senin yarının benim. Ölmedik.
Hı?
Bu kadar bekleyince kesin bir şey olacak dedim.
Sen ben içerideyken...
Telefonla fotoğraflarını çektim.
Yolla bana bunları. Ya da yollama. Telefonumu da teslim ettim çünkü.
Bu kadar kolay yollar mıyım sence? Biraz bana mecbur kal.
Hadi çok konuşma sen hadi. Öyle havaya da girme. Olan biten bir şey yok çünkü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.